<سؤال> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أصله لدن الذي هو إسمة أمره. وأصله لدنياي التي فيها معش. وأصله لآخرتي فيها معد. وظل الحياة زيادة لفي كل خير. Ve zalilil mefta rahaten limin kulli şerr ey ihsan bol Allahım bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et hayatım boyunca daha çok hayır yapmamayım can ver her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatü. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslihli dinillazi ve ismetu emri ve aslihli dünyayı lettifihe miaşk ve aslih li ahireti fiha meyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayr ve zallil mefte raheten li min kulli şer Ey ehsan bol Allah'ım bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أصلح لدين الله هو اسمة أمره وأصلح لدنيا يلت فيها معش وأصلح لآهرتي فيها ميض وظل الحياة زيادة لفي كل خير Ve zalilil meftə rahatən limin kulli şər. Ey ihsanı bol Allahım. Bütün işlərimin başı olan, dinim konusunda hataya düşməkdən məni qoru. Yaşadığım şu dünyadakı işlərimin yolunda gitməsini sağla. Dönüb varacağım ahirətimi qazanmama yardım et. Həyatım boyuca daha çox xeyir yapmamayım çam ver. her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatü. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslihli dinillazi ve ismetu emri ve aslihli dünyayı lettifihe miaşk. Ve aslihli ahireti fiha meyad Ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayr، Ve zallil mevte raheten li min kulli şer Ey ehsan bul Allah'ım Bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmeçten beni koru Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أصله لدن الله هو إسمة أمره وأصله لدنياي يلت فيها معش وأصله لآهرة فيها معد بظل الحياة زيادة لفي كل خير بظل المفتة رهة لمن كل شر Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru, yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla, dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et, hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver, her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et.'' Amin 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 inşallah. Esselamu aleykum ve rahmetullahı ve berekatü. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme aslih li dinî lezî hubî ve ismete emrî ve aslih li dunyâye lẹtte ve aslihli ahireti fiha meyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayr ve zallil mefte raheten li min kulli şer Ey ehsan bul Allah'ım bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru yaşadığım şu dünyada dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla ölüp baraçağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmamayım, can ver. Her türlü çötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahı ve berekatü. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم أصلح لدين الله هو اسمة أمري وأصلح لدنيا يلت فيها معش وأصلح لآهرتي فيها معد وظل الحياة زيادة لفي كل حير وظل المفتة راهة لمن كل شر أي إحسان بل اللهم Bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmamayım can ver. Her türlü çötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin. Amin. Amin inşallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أصله لدني الذي هو أمره أمري وأصلح لدنيا يلت فيها معش وأصلح لآخرتي فيها مياد وظل الحياة زيادة لفي كل خير Ve zalilil meftah rahaten limin kulli şerr. Ey ihsan bol Allahım. Bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmamayım can ver. her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatü. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslihli dinillazi ve ismetu emri ve aslihli dünyayı lettifihe miaşk ve aslih li ahireti fiha meyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayr ve zallil mefte raheten li min kulli şer Ey ehsan bol Allah'ım bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أصله لدن الذي هو إسمة أمره. وأصله لدنياي يلت فيها معش. وأصله لآخرتي فيها معد. بظل الهاية زيادة لفي كل خير. بظل المفتة رهة لمن كل شر. Ey Ehsan, bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan, dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmamayım can ver. Her türlü çötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatü. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi ve ismetu emrih. Ve aslih li dünyayı lettifihe mi'aşk ve aslih li ahireti fiha meyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayr ve zallil mefte raheten li min kulli şer Ey ehsan bol Allah'ım bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme aslih li dinillazi huwa ismatu amri va aslih li dunyaya lak tifi